Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte Ranked maçı yapacağız. Call of Duty Mobile'de Ranked bir deneyimimiz olacak. Bu oyunun da yayınları olacak kanalımızda. Bakalım P U B G Mobile gerçekten izleniyor. Beğeniyorsunuz zaten. Bir Call of Duty Mobile'de F P S oyunlarını bir, e, kanalı sunmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Değişik güzel bir oyun gerçekten. Eskilerden beri bilinen bir oyun zaten. Şu şekilde. Bakalım. Ölüm maçı. Takım ölüm maçı diyor. Başlasın bakalım neler yapacağız bu maçta. Şöyle bir gidelim. Şöyle. İlk killimizi aldık, hayırlı olsun. İkinci kill de bizden. Hadi bakalım. Şöyle aklınızda varsa mobil F P S oyunları başka, onları da oynayabiliriz derken güzel geldi bu. Kim sıktı oradan? Çok kalabalık geliyorlar ya. Burada değildir herhalde o yeniden. Şöyle bir bakalım. Aha. Güzel.
Reloading.
Haritaları biraz farklı işte. Ben de birkaç gündür falan oynuyorum. Güzel. Nice. Burada kim var? Geçti o ya. Şuradan geçebiliriz bence onu. Kaçtı o da ya. Şöyle gidelim. Bakalım kaç kilo bitireceğiz. En iyi olmaya çalışacağız diyecektim. Adam fena geldi zıplayarak. Sen bizim base'e girmişsin, hayırdır? Şuradan biri gelir mi?
Enemy contact.
Nice. Mermi tam o anda bitmesin, çok güzel abi. Süpersin sen. Güzel.
Changing mag.
Başka kim var? Var mı burada biri?
Aha seni gördüm. Nice abi. Sen de bir şöyle bir gel. Mermiyi de tam değiştirecek zamanda. Şuradan bir kişi daha alırsak oradan güzel olacak. Son bir kişi. Sen bir gel şöyle. Şuraya biri girdi gibi sanki. Şuraya da bir bakalım. elli kill'de bitiyor. Ranked maçlar arkadaşlar burada. Dereceli maçlar. Daha yeni yeni oynamaya başladık tabi. Ama güzel yani. Kod olayı. Bize şimdi biraz düşman lazım. E, nereye kaçtı o? Oy. Çok fena gördüm. Bunu öldük. Bu güzel geldi. Şu E'ye basalım bakalım ne oluyor. Özel silahımızı aldık arkadaşlar. Oy, yakarak öldürüyoruz adamları. Sen efsanesin ama. Of. Güzel kill aldık ama. Yakarak etrafı. <clears throat> Buradan biraz daha düşman arayalım. Bunlar, sen bizim alanda ne yapıyorsun? Güzel. P U B G videosu biraz kısa olduğu için bugün iki video atacağım. Yine birazdan kanalda olacak zaten. Bugün çift video. Bu bizden de. Ama o yanıcı bomba güzelmiş ya. Yanıcı silah arada herhalde onu hediye olarak veriyor. Kazandık aynen. elliye yirmi sekiz. <coughs> Güzel bir maç oldu diyelim. Son final vuruşunu izleyelim sizlerle birlikte. Adamın önünde kalmış. Bacağından almış. Herhalde. <clears throat> Neler olacak bir bakalım şöyle bir.
Gösterecektir zaten. Damage şeklinde gösteriyor, bu puan olayı var. Skor bizde aynı. M V P biziz. iki bin üç yüz puanla. Güzel. Galibiyet pozumuzu da verdik. Buradan sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın. Bir on on beş beğeni ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.